Hiç anlatısal tıp diye bir şey duydunuz mu? Uydurulmuş bir ifade gibi geldi değil mi? Hayır, bu bir saçmalık değil. Üstelik bazılarımızın muzdarip olduğu bir konuyla ilgili ve keşke dedirtecek cinsten. Çoğumuz doktorların bizi pek dinlemediğinden veya anlamadığından şikayet ederiz. Peki neden böyle düşünürüz? Anlatısal tıbbın bakış açısına göre bu doktorların biyomedikal düşünce yapısına sahip olmasından kaynaklanıyor. Ve böyle olmaları günümüz tıp eğitimi süreçleri açısından bakıldığında normal olan. Bu bakış açısı ile hastaların problemlerini kendi istedikleri tarzda ortaya koymaları katı bir biçimde sınırlandırılır. Yani hastanın kendi hikayesini anlatması belli oranda blokaj altında kalır. Anlatısal tıbbın temelinde ise belli bir hastalıktan dolayı acı çeken insanların kendi durumlarını içeriden nasıl gördüklerini anlamaya çalışmak yeter. İşte tam da acı çeken bir insanın isteyeceği şey, kendisini şefkatle dinleyen bir doktor. Hem de hasta hikayesini ne kadar öznel biçimde anlatırsa anlatsın ciddiye alarak durumu çözmeye çalışan bir doktor. Yani bir düşünün, yaşlı anneanneciğiniz doktora gidiyor, ağrıları var. Yaşam kalitesi diye bir şey kalmamış, sızlanıyor. Bu ağrıların hayatını alt üst edişini kaotik bir anlatı kurarak dile getiriyor. Benzetmeler yapıyor, yaşadığı olayları sıkıştırıyor araya. Bu anlatıyı çözmek elbette kolay değil. Doktorların işi gerçekten zor. Üstelik hastayı birçok açıdan desteklemeye çalışırken bir denge yaratmak da var işin içinde. Acı karşısındaki hastaya daha hassas davranıp tehlike karşısında ise onu daha çok cesaretlendirmek gibi ve böylece hastaya daha çok destek olmak. Bunları sağlamanın yolu ise hasta ile doktor arasında anlatısallığa olanak verecek biçimde kurulan bir iletişim biçimi. Süreçleri bu duyarlılıkla ele alan ve yönetebilen, sağlıklı ve etkili iletişim için daha çok çabalayan bir hekimden bahsediyoruz. Tıp biliminin babası olarak bilinen Hipokrat, anlatısal tıbbın bugün canlandırmaya çalıştığı yaklaşımın bir uygulayıcısıydı aslında. Öğrencilerine hastalara nasıl soru sormaları, nasıl yaklaşmaları gerektiği konusunda dersler veriyordu. O zamanlar hastalarla iletişim kurma becerisi geliştirmek tıp eğitiminde ve uygulamasında son derece önemliydi. Peki ne oldu da bu durum tersine döndü derseniz? Bilimler birbirinden ayrıldı ve kendi içinde büyük bir hızla ilerleme kaydetti. Tıp da bu süreçte profesyonelleşti. Teknolojideki gelişmelerle birlikte bambaşka bir evreye geçildi. Biyomedikal perspektifin tıp eğitiminde 1910 yılında Flexner raporu ile yerleştiği görülüyor. Bu tarihten itibaren hastanın biyomedikal çerçevenin dışında değerlendirilen ifadeleri, anlatıları devre dışı kaldı. 1970'li yıllardan itibaren ise hasta ile doktor arasındaki iletişim yeniden önem kazandı. Günümüzde dünyadaki birçok tıp fakültesinde edebiyat ve tıp, tıpta insan bilimleri, etkili tıbbi görüşmenin esasları, etkili iletişim becerileri, anlatısal tıp gibi derslerin yer aldığını görüyoruz.
Bunun aslında büyük bir adım olduğunu görmek de zor değil. Tabii uygulamanın özümsenmesi ve yerleşmesi için zamana ihtiyaç olduğu da aşikar. Günümüz şartları doktorları zaman kısıtlayıcı bir çalışma temposuna mahkum ediyor. Sürekli daha fazla verim ve performansa zorlanan klinisyenler hastalarını dinlemeye ayıracak vakit bulamayabiliyorlar. Sahada hastanın anlatmasına sınır koyulmadığında bu zaman kısıtlarından dolayı doktorların zorlanacağı öngörülüyor. Dolayısıyla da hasta ile görüşmede buna göre bir yol çiziliyor. Ancak yapılan bir araştırmada klinisyenler hastaların hikayelerini anlatmalarına olanak verecek şekilde eğitilmiş. Uygulama yapıldığında ise hastaların %78'inin konuşmasını 2 dakika içinde tamamladığı görülmüş. O halde ilk adım neden bu olmasın? Yakın bir gelecekte doktorlarımızın bizi biyopsikososyal bağlamda değerlendirdiği bir tedavi yaklaşımını neden düşünmeyelim? Doktorlarımızın bizlerle anlatısal tıbbın bakış açısına göre etkileşim kurduğu, vücudumuzda işleyen biyolojik durumların yanı sıra bunların bizde yarattığı psikolojik ve sosyal durumların etkileri açısından değerlendirildiğimiz bir tedavi yaklaşımını neden istemeyelim? Bu yaklaşımın olumlu etkisiyle hastalar ve yakınlarının daha kabullenici, daha pozitif olabildiği, hepimiz için daha elverişli bir sağlık sistemini neden hayal etmeyelim? Hasta olarak bize de düşenin hekimimize saygı çerçevesinde davranmak olduğunu lütfen gözden kaçırmayalım.